Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altmış seconds oynuyoruz arkadaşlar. Yani altmış saniyede kaçış, yani kaçmaya çalışacağız. Nükleer düşüyordu, öyle biliyorum. Tam oyunu bilmiyorum ben de. Nükleer düşecek ve biz de şu toplayabildiğimiz eşyaları eşyalarıyla birlikte arkadaşlar şunu alıp şuraya mesela göndermek gibi. Başka başka dur lan, dur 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 dur. Şu kızı alalım. Şu kız üç üç kapasite yer kaplıyor. Aga aga lütfen. Tamam, şu şeyi aldık. Çocuk nerede? Çocuk orada. Çocuk orada. Çocuğu şöyle. Sonra şu maskeyi alalım. Maske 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 alabilir miyim? Teşekkür ederim. Çok da bilmiyorum oyunu. Radyo önemli miydi? Lan ben ne al? Aga ben ne aldım da böyle yer kapladı be. Dur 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 dur. Şöyle şöyle hemen. Aga, al al şunu da al, şunu da al. Aynen. Alınmıyor, tamam. Silahı almam gerekiyor. Silah balta önemli. Silah balta önemli. Su almadım, su almadım, su almadım, su almadım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Öyle bir şey beni hızlandırdı. Su almadım. Su şurada. Su. Su yemek. Suyumuz yok. Aga. Hadi. Yetişebilirim. Hayır. Kontrol çok zor. Hayır. Biz öldük. Bunu bilmiyordum. Ya biliyordum da pardon, yanlış konuştum. Lan. Arkadaşlar kendimiz öldük. Hani suları getiremedim. Biraz kötü oldu. Radyomuz yok. Harita yok. Berbat bir durum oldu ya. Kötü oldu biraz. Bir, bir de videoyu kesmek zorunda kaldım bir an. <laughs> Kendimiz önce şey oluyormuşuz ya. Bir dakika hemen videoyu kesiyorum. Abi başlıyor, başladı. Hemen ben şimdi dur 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 dur. Abla gelsene ya. Gel abi. Dur bekle, süre başlamadı, tamam. Her şeyin şu an yerini, yemekler burada. Gel şuraya, gel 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 gel. Aga kontrol zor zaten. Yapmayalım. Abi bizim çocuk nerede ya? Bizim çocuk yok mu şu an? Or Aa Jimmy, gördüm seni. Al, Jimmy'ydi galiba adı, bilmiyorum. At. Çocuğu almalıyım, çocuğu almalıyım. Kızı sonra da alabiliriz. Sıkıntı değil. Kız üç yer kaplıyor. Al şu çocuğu, yeter. Hadi. Satranca gerek yok. Ne lazım bize? Abi ne lazım bize? Yardım şeyi lazım, evet. Ondan sonra gaz maskesi. Hayır, gaz maske aldım. Aldım, aldım, aldım. Tamam, kızı götürebilir miyim? Kızı yetiştirebilir miyim? Yetiştiririm. Ama benim radyoya ihtiyacım var. Radyo. Radyo orada mı? Değil. Hayır. Radyo yok. Radyoyu bulamadım. Hayır. Harita al. Haritayı at. Güzel. Alabilir miyim? Alamıyorum. Hayır. Atla. Atla aşağı. Atla. Tamam. Kötü. Çok kötü başladık. Hayır. Bence çok da iyi değil bir durumumuz. Suyumuz yok.
Arkadaşlar kesiyorum çünkü Gmail'im görünüyor. Çok gıcık bir durum. Aslında iyi durumumuz var. Ben şunu nasıl aldım ya? Haritamız var. Silahımız var. Sularımız da var lan. Güzel. Ama oyun İngilizce. <laughs> Şimdi abi bu bize gelmiş. Şu soldaki bize gelmiş. Anladım, tamam. Şu anlık bir sıkıntımız yok büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. İngilizce olduğu için çok da bir şey anlamıyorum ama yani tam oyunu bilmiyorum ama üç suyumuz şeyimiz var bir de. Böyle şu anlık bu kadar. Birini dışarı gön... Buradaki fotoğraf ne lan? Ve gün iki değil mi? Aynen. Ve artık başlıyoruz arkadaşlar. Ciddi anlamda başlıyoruz. Adamın sakalı çıktı tekte. Yuh! Bir gün içerisinde bu kadar çıkamaz kanka. Şimdi bizim aslında bayağı iyi şeylerimiz var. Şunu geçelim. Shelter. Hmm. Hiçbir şeyimiz yok şu an. Hani sıkıntımız yok. Ted mutluymuş. Aa bak şimdi şeyi, kadını gönderebilirmişiz. Abi bu ne ya? Aa tamam tamam, biri dışarı mı çıkacak? Ne yaptım lan ben? <laughs> Ne yaptım ben? Hayır. Bir şey yaptım. Lütfen. Bir şey yok, tamam. Ee, biraz durumlar kötüye gidiyor sanki benim çıkardığım böyle. Abi aha. Kimi gönderelim? Ben şunu göndereceğim ve eline ne vereyim abi? Silahla mı gitsen? Neyle gitsen ki? Silahla gönderdim lan seni. Git silahla hadi. Jimmy. Adın Jimmy'ydi değil mi adın? İnşallah odur. Gitti Jimmy. Şimdi İngilizcem umarım yeter. Tamam, Jimmy'miz gitmiş. Teddy iyi görünüyor. Tamam, şu an durumlar iyi gibi görünüyor. Yani anlayacağım o İngilizcem yettiği kadarıyla. Şimdi devam, devam. Ee, baltamız yok, silahımız da yok. Tamam, devam. Bu oyunun Türkçe yapmaya çalışıyorum ama şu anlık olmuyor. Aa, Allah, biri bir şey yemiş. Kim yedi lan bunu? Dur, okumam gerekiyor. Ee, Galiba biz yedik. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, artık video böyle. Arkadaşlar hepsini içti diyor oğlum. Nasıl harcadınız o zaman bunları? Ben hepinize bir su vermek istiyorum abi ya. İçin siz şu suları. Şuları diyecektim. Gün altı. Durumlar hala iyi. Bizim Ted, Ted'in canı sıkkın. Mary Jane is feelings. Güvende hissediyormuş Mary Jane. Büyük ihtimal eşi. Ee, ondan sonra şu kilolu kızı ne dediğini anlayamadım. Şu an Ted'in sıkıntısı yokmuş. Güzel bir sabahmış. Öyle anlıyorum yani. Biraz öyle anlıyorum. Tamam. Hop, tamam. Çorbamız var hala iki tane ama biraz durumumuz kötü. Timmy'nin gelmesini istiyorum. Jim mi Timmy mi bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika videoyu kesmek zorundayım. Ezan okunuyor. Ezanda oyun oynamıyorum. Bildiğiniz üzere. Hemen geliyorum. Ve arkadaşlar geldim hemen. Şimdi e, Timmy <laughs> hala gelmedi. Gün yedi. Şimdi hmm, bizim eşimiz hafif bir acıkmış anladığımca. Dur lan. Ha, şöyle. Azıcık yemek verelim ona. Çorba verelim ve radyomuz yok. Radyomuz olsa şu an değişmişti. Radyo bulamadım ben. O kötü biraz ya. Ve gün sekiz hala Timmy gelmedi. Timmy'yi kay kayıp mı ettik acaba? Aa tamam, bizim şey Ted is hungry. Aa Ted, Ted acıkmış. Konuşamıyorum. Dur bekle o zaman, Ted'e yemeği verelim abi. Ver aga Ted'e yemek. Afiyet olsun. Ee, bu ne? Ay dur bekle. Yapacak bir şey yok abi. Ben bilmediğim halde bir deneyeceğim şansımı. Lütfen okuduğum şey olmasın. Olmadı derken ortada çorba var. Aga çorba şey bitiyor hafiften.
Bir şey diyeceğim bu arada. Eee... Timmy gelmeyi planlıyor mu artık? Yoksa biz gidiyoruz hafiften sanki ya. Hani Timmy'cim. Ah be! Balta bulmuş. Yemek, su. Abi. Ya sen bir çasan... Ay, konuşamadım. San... Oğlum ben neden konuşamıyorum? Heyecanlandım bir an. Şey, satranç da bulmuş. Helal lan sana. Bakayım şuradan, dur. Yalnız biraz morali bozulmuş şeyin. Artı iki yemek gelmiş mis. Balta gelmiş mis. Satranç gelmiş mis. Daha ne olsun, artı iki su gelmiş. Allah. Silah gitti. Silah gitti. Abi. Ted susamış. Ted'e bir su verelim. Aga Ted susamış çünkü şöyle. Al lan sana da yemek ve su. Al. Hadi bakalım. Aha, biri dışarı gitsin. Bence şu an kimse dışarı gitmesin abi. Bu arada silahımız var mı? Silah bir şey oldu büyük ihtimalle. Ne? Kadın öldü. Dolores, Timmy, Hang. Açmış. Aa, Timmy açmış. Lan oğlum ne oluyor ya? Kız neden yok? Kız kaçırıldı mı? Bir şey mi oldu kıza? Hayır. Sen açtın değil mi kanka? Al. Ted mutluymuş. Aga. Bir şey olacak. Büyük ihtimal kapımızı açacağız. Kim geldiyse açalım gitsin kapıyı. Artık bu saatten sonra <laughs> bir şey olsa da büyük ihtimal kapımızı falan açacağız. Kedi geldi. Oo kedi. Lan bizim silah gitmiş. Şimdi anladım. Tamam, silah bozulmuş. Oğlum! Açlık açlık açlık, bu ne? Alın yemek diyeceğim de yemekler bitmeye başlıyor beyler hafiften ya. Ben söyleyeyim size. Alın yiyin şunu da. Kim dışarı gitsin? Eyvah. Gitsin şu. Sadece gaz maskesiyle git kanka. Hadi Ted, başarırsın. Lütfen bize güzel bir şeyler getir. Ve Ted'i de gönderdik. Şu an sadece susadım ve acı, acı. Oğlum sen kanka sen nesin ya? Timmy ölecek gibi geliyor ama Timmy'yi dayandırmalıyız. Tek kişi o şu an. Ver Timmy'ye hepsini. Zaten annesini kaybetti çocuk. Aga. Gün on dört. Tamam, sadece yorgunsun şu an. Çok şükür. Tamam.
Timmy'ye bir şeyler oluyor bence büyük ihtimalle. Bugün artık bir şey vermeyeceğim sana. Ee, radyomuz hala yok. Radyomuz olsa şu an farklı şeyler olabilirdi diye düşünüyorum. İlk denemem olduğu için çok bilmiyorum bir şey. Kanka yorgunsun hala mis. Nothing. Timmy'den hiçbir şey, Timmy hiçbir şey söylemiyormuş gibi gibi işte. Ee, aha biri geliyor. Eyvah. Baltayla git lan. <laughs> Baltayı zaten göndermemiş miydim ben ya? Yok lan, gaz maskesini gönderdim. Bir şey oldu, çıktık dışarı. Aa, bu ışıklara basılıyormuş. Şimdi dur lan. Heh. O kırmızı işaret ne hiç bilmiyorum. Ted gel artık Ted. Yaşam mücadelesi veriyoruz burada. Bu ne, dur bakayım okuyabileceğim kadar. Birilerinin bir şeye ihtiyacı varmış. Yap gitsin abi. <laughs> Öyle anladım. Need help falan filan diyor. Aslında kedi gitti la. Kediye ne oldu bizim? Hiçbir fikrim yok ama kedimiz gitti. The cat didn't say maybe for the best. Aa, susadın mı sen? Dur lan. Allah Allah. Suyumuz bol kanka, al iç. Al. Al suyudan böyle dik direkt. Geliyor galiba bizim Ted. Büyük ihtimalle. Ve gün on sekiz, bomba bir şey olmasın lütfen. Hadi. Tamam, normal hala. Sadece yorgun. Bu Timmy full yorgun maşallah. Ee, sana şu an bir şey vermeyeceğim. Yok. Ve gün on dokuz. Ve Ted geldi fakat fakat bize bir şey getirmiş. Ne getirdiğine bakacağız şimdi. Artı iki su, gaz maskemizi kaybettik. Hung, hungry aç yani, tamam. Abi kimse dışarı gitmesin. Sakin. Kızı kaybettik. Eşini kaybettik. Timmy, Allah'ım çok şükür. Susadım ya, tamam. Sen artık kanka ya, sen bayağı şey olmuşsun. Bu arada yemek bitiyor hafiften beyler yani. Yavaş yiyelim bence. Ted'e keşke su vermeseydim. Dur. Vermeyebilirim hala. Su vermeyeceğim sana, tamam.
Aga kimseyi dışarı göndermeyeceğim şu an. Birazdan Timmy'yi gönderebilirim. Timmy güzel loot çıkartıyor. Aga yine mi? Hayır. Hastalık mı kaptın? Susadın, yorgunsun. Oha Ted. Bu arada kedi gelmiş lan. Hop. Susamıştım ve yorgunsun. Artık yemek veremem. Full su vereceğim. Birinin dışarı gitmesi gerek. Aha bir şey olacak. Hayır, kapıyı açmayacağım. Bu kez açmayacağım. Bu kez bunu yapmayacağım. Tamam. Ve hiçbir şey olmadı. Yalnız bu arada hafiften çöküşe geçiyoruz ya. Kötü biraz abi. Dışarı Timmy'yi göndermek istiyorum. Evet. Timmy artık dışarı neyle gidebilir? Haritayı kaybetmek. Haritayla git lan Timmy. Git kanka, ben sana güveniyorum ya. Keşke <laughs> baltayla gönderseydim seni Timmy. Harita yok. Biraz eksiklik. Biraz. Arkadaşlar bir dakika videoyu kesiyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi. Bizim adam aç mıydı? Sadece yorgunmuş. Tamam. Sen bir su iç ya. Bir su iç, kendine gel şöyle. Kek istiyormuşsun. Pasta ama... Kanka keki nereden buldun? Adam artık iyice canı sıkıldı ya. Ama su verince en kötü biraz şey oldu. Aga tekte şu ikisini kaybetmek üzdü ya. Biri geliyor ve o kişiye baltayla karşılık verebiliriz. Galiba biri geliyor. <laughs> İngilizce yetmiyor. Balta gitti. Hayır. Silah kazandık. Bu ne? Çok saçma. Baltamız gitti ama silahımız geri geldi. Bu arada Ted'e bir şey oldu mu? Ted normal, güzel. Ted, baş ağrısını engellemek için biraz daha su iç kanka. İç sen suyu. Suyumuz çok şükür var. Gün yirmi altı ve Timmy geldi. Haritamız biraz yırtık pırtık ve bize bir şey getirdim mi? Çorba çok güzel yemek getirmişsin ama az yemek galiba. Evet, bir tane falan. Timmy çok da bir şey yapmamış ya. Haritayı zaten şey yapmış. Ted Ted açmış. Ted maşallah hep aç ya. Abi bir saniye ya. Ha tamam. Gün yirmi yedi.
Yorgun, aç. Şu sondakini anlayamıyorum. Sadece sende bir şey var ama sen açsın. O yüzden sana çorba vermem gerekiyor. Çorba ve su vereyim ya ben sana direkt. Aynen. Su da en kötü götürür seni. Bir dahakine Timmy'yi göndermeyeceğim. Ted'i göndereceğim. Sıra sıra gidecek artık herkes. Çünkü moral ora moral olarak cidden çöktü galiba Timmy. Timmy hala aç. Hala şey. Al Timmy. Gönderiyorum. Ve birini daha <laughs> göndereceğim. Birazdan. Hadi. Gün yirmi dokuz. Ve hala aç. Bu açlık ne kanka? Bir tane çorba getirdin. Kendin içtin zaten hepsini. Su. Hayır, sadece su. Ve Ted'i gönderiyorum. Ted'i neyle gönderiyorum? Ted bence silahı götür kanka yanında sen. Hadi be. Ted başarırsın. Kanka acıkma artık lütfen ya. Lütfen yapma şunu. Al sadece çorba şu anlık. Tamam. Sakin. Lütfen doy. Hadi gün otuz bir. Dur. Tamam. Çok şükür doydurdum şunu. Al bir de moral olarak biraz su iç. Tamam yeter. Günleri hızlı geçirtiyorum. Gün otuz iki, otuz iki söyleyemedim ya. Abi. Hmm. Şimdi Timmy'de bir şey yokmuş. Tamam, bugünü böyle geçir. Bizim kedimiz maşallah yani hiçbir şey vermiyoruz, yaşıyor gidiyor. Ee, ve Ted'e bak, Ted demişim ya, Timmy'ye bakamadım. Timmy'nin bir şeyinin olduğunu düşünmüyorum. Şu kalan suyu da bitirsin bence. Biraz su harcadığımı biliyorum ama idare edeceğiz artık arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Bakalım. Dur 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 dur. Bekle reis ya. Bakamadım. Of. Abi. Ted'in durumuna bakmak istiyorum. Yorgun, tamam. Çok şükür. Baktım. Tamam. Sadece yorgunsun. Yeter. Timmy. Abi. Sağlığı bas ya Timmy'ye. Timmy iyileş artık.
Ve Ted geldi. Su getirmiş sadece. Abi Ted iyice bitmeye başladı yalnız. Timmy'nin durumu normal. Sağlığımız gitti. Artı iki su geldi. Balta geldi. Bir çanta gelmiş. Silahımız gitmiş. Ted çok yorgun ama. Cidden Ted çok yorgun. Ted al kanka. Bas. Ve Timmy'yi dışarı <laughs> gönderiyorum. Timmy git. Nasıl yaşıyorum oğlum? Lan oğlum. Daha gitmeyecek demek ki. Ted bu arada hala büyük ihtimalle aç ama aynen. Ted'e şu an sadece su vereceğim. Suyla da doyabilirsin dostum. Bir tane çorbamız kaldı. İdare etmeliyiz. Hadi yapabiliriz. Ted açsın değil mi? Aynen hala aç. Ya Timmy sen de mi acıktın? Olamaz. Timmy çok acıkmış bir de. Timmy'ye çorba. Tamam. Sadece çorba, sana su. O kadar. Tamam. İdare edin arkadaşlar. Ee, ondan sonra çorba. Şur şurayı anlayamadım. Ve gün otuz sekiz. Tamam. Sadece susamışsın. Suyumuz bol kanka, merak etme. Ted aç hala. Ted'e bir tane çorba artık ve bir su, bir su şuna da. Su bol, tamam. Ve birini dışarı göndereceğiz. Timmy'yi dışarı gönderiyorum abi. Neyle göndereceğim seni? Bavulu alırsan yanına çok... Allah! Bu bavul neymiş hocam? Bu bavul çok değerli. Timmy baltayla git kanka sen. Tamam. Şimdi. Abi. Tamam. Ted gitti şu an. Pardon, Timmy gitti. Ted sen sadece şu an su iç kanka bir. Moralin yerine gelsin artık lütfen. Hadi. Hadi yapabilirsin. kırkıncı gün. Ve Ted sadece yorgun. Çok güzel. <laughs> Artık her şeyimizi kaybediyoruz. Dur. Aa, mantarları yemeli miyim diye bir soru galiba. Sence mantarları yemeli miyiz? Aga artık yapacak bir şey yok. Ye gitsin ya. Lütfen. Ee, Şu an su iç kanka sen hala. Şu an nasıl oynadığım hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ee, tamam. Geçiştiriyorum şu an. Ted'de bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Sadece yorgun bence. Ve Timmy geldi. Timmy baltayı geri getirdi ve Timmy hiçbir şey getirmedi. Sadece kurşun getirdi. O kadar. Ve Timmy yine aç. Aynen. Baltamızı bize geri getirdin. Sadece bu mu yani şimdi senin? Bir tane çorba mı getirdin? Ciddi misin sen dostum? Let's go! Çorbayı getirmiş. Al sana yemek, sana da sadece su. Birazdan Ted'i göndereceğiz. Hadi bakalım. Gün kırk dört. Bu arada bu ayarlardan oyuna dönelim. Ted is fine. Timmy, Timmy hala aç. Ted'de bir sıkıntı yok. Sana yine şöyle vereceğim komboyu ama ondan sonra duracağım artık, yeter. Abi. Gün kırk beş. Ted aç. Timmy aç. Çok zor. Hayır. İkinize de su. Timmy'ye sadece çorba vereceğim. Timmy'ye çok torpil geçtim ama şu anlık çorba yok. Ve seni gönderiyorum artık. Kanka sadece seni şuradaki dergiyle göndereceğim. Artık Ted'i gönderiyorum başıboş. Ted lütfen başarabilirsin. Gün kırk altı. Sadece o var, tamam. Ve abi şeye bakabilir miyim ben şuradan? Sadece yorgunsun. Çok güzel. Sana hiçbir şey vermem gerek yok. Dört. Büyük ihtimal evet. Evet ne oğlum? Eski günleri özlüyorlar galiba. yirmi yedi, kırk yedi. Bu arada video yirmi yedi dakika ve bavulumuz gitti. Hayır. Ama kilit kazandık. Kilit iyi olabilir bence. Bu bizi koruyabilir. Ve what's... Tamam. Ted lütfen bak. Gel ve güzel şeyler getir dostum. Susadım ve açsın. Abo! Yemek, su veriyorum. Tamam. Çorba bir kerelikti dostum. Abi hayır ya.
Şu an durum kötü aga. Çok kötü durum. Bir su daha iç. Yeter artık bu kadar. Bundan sonra sana iki gün boyunca bir şey yok. Üç günde olabilir, bilmiyorum, vermeyeceğim bayağı bir şey. Gün elli. Ted gel artık lütfen. Ted öldün mü? Ted <laughs> cevap ver dostum. Hadi gel artık. iki üç gün daha bekleyeceğim. Ve geldi. Çorba getirmiş. Sonunda. Sonunda biri çorba getirmiş. Baltayı geri getirmiş. Dergiyi geri getirmiş. Kilidimiz var. Bu arada balta zaten bizdeydi, pardon. Abi. Gün elli bir. Ve iki yemek getirmiş. Gaz maskesi getirmiş. Helal sana lan. Ama cidden yorulmuş. Sıkıntı değil. Şu anlık ne yapabiliriz abi? Aç mısın? Açsın. Timi sen normal. Timin de normal hala her şey. Suyu da, suda biraz sıkıntı çekmeye başladık. Şu an kimse dışarı gitmez. Hayır, gidemez. Şu an dışarı göndermeyeceğim. Gün elli iki. Evet arkadaşlar, bence bir videonun daha sonuna gelelim. Çok güzel bence oyun. Ama İngilizce değil Türkçe olsa daha iyi olur anlamam için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.